Evet kuzularım, geldik mutlak değerin testlerini çözmeye. Hemen aklımdayken şöyle bir abone olun tuşuna bir basıyorum. Siz de bunu görüyorsunuzdur herhalde. Artık abone olmayı da ihmal etmezsiniz diye düşünerek ben konuma devam ediyorum. Birinci sorumuzda diyor ki çok kolay, ne yapacaktık? Mutlak değer varsa mutlak değerin için işaretine bakacağız. Eksi 4. İçin işaretini yazmış olmak için yazalım koçum. Ne olacak bu? Eksi. Büyükten küçük 1'den 1 bölü 2 çıkmış. Büyükten küçük artı. Küçükten büyük çıkmış eksi. Küçükten büyük çıkmış eksi. Tamam mı? O zaman için üzerindeki işaret. Eksi 4'ü mutlak değer eksiyle çarptığım için 4. Pozitif olan sayı dışarı aynen çıktı. Bu eksiyle çarpılacak. Çünkü negatif ama bir eksi de önde olduğu için artı. Hocam içlerin işlemini yapıp sonra çıkartsaydık olurdu kuzum. Olurdu. Ya kuzucuğum olurdu, kendini üzme. Ama burada şöyle bir karımız oluyor. Bak şimdi nasıl bir karımız oluyor. 3, bir daha 4, 4 daha ne oldu? 8. Doğru mu? 4 daha 8. 7'sini götürdüm, geri kaldı 1. 3 bölü 2'den 1 bölü 2 çıkarsa 2 bölü 2 1. 1 1 sana 2. Böyle kolaylık oluyor. Abicim yardımcı bilgi var mı? Var. O zaman mutlak değerin için işaretini bul, dışarıya yaz. BA, BA, BA'dan büyük, büyükten küçük. B eksi C küçükten büyük. Büyük küçük artı küçük eksi büyük eksi. Birinciyi aynen çıkar, ikinciyi eksiyle çarp. Aha da bunlar gitti. C eksi A oldu. Doğru seçenek A seçeneği oldu kuzucuklar. Devam edelim. İki mutlak değer toplamı nasıl sıfır olur? Mutlak değer hiçbir zaman negatif olmaz. Ya ikisi de pozitif olabilir ya da ikisi de sıfır olur. İki pozitifin toplamı sıfır olamayacağına göre ikisi de sıfır olmalı. O zaman 5 eksi x sıfırsa x eşittir 5. Y artı 2 sıfırsa y eşittir eksi 2. Bunları çarpıştırırsam cevap eksi 10 olur. Görüyorsunuz mu ne kadar sakin. Öyle ağır ağır alıyoruz. İki tane mutlak değerin toplamı sıfırdan büyük. Yani pozitif olur mu? Kesin olur. Niye olmasın? Çünkü ne dedik? İki mutlak değer toplamı ya pozitiftir ikisi de ya da ikisi de nedir? Sıfır. Negatif olmaz. İkisi de sıfır yapan bir değer var mı? Yok. O zaman burada sıfırda eşitlik yok. O zaman mecburen bunların ikisi de ne olacak demektir? Pozitif. İki pozitif sayının toplamı da sıfırdan kesin büyük müdür? Büyüktür. Bunun anlamı nedir? X yerine hangi reel sayı yazarsan yaz, bulduğun değer sıfırdan büyük çıkar. Sıfıra bile eşit olamaz. Çünkü ikisini sıfır yapan değer aynı değer değil. Bunu söylemek istiyor.
Geldik 5. soru ne demek istiyor? Burada bir mutlak değer eşitsizlik, tamam. Sakin sakin bildiğimiz kural uyguluyoruz. Bak kural kural mutlak değer zor hocam bilmem ne. Kaç tane kural var ya? Zor soruda da kolay soruda da aynı kural uyguluyorum. Eşitsizlik 2'den küçükse eşitsizliğin içerisindeki sayı artı 2 ile ne arasındadır? Eksi 2. X hangi aralıktadır? 3 ile eksi 1. Tamam. Ama benden x değil, ne isteniyor? 2x. Madem 2x isteniyor, ben her tarafı 2 ile çarpayım. Eşitsizlikte herhangi bir değişiklik olur mu? Olmaz. Çünkü niye? 2 pozitif sayı, bunu öğrendik. O zaman y hangi aralıktaymış kuzularım? Eksi 2 ile artı 6 arasında. Kaç neydi? Alabileceği tam sayı değil kaç tane? Kaç taneymiş? Eksi 1 var, 0 var, 1 var. 5'e kadar. 1'den 5'e 5, 2 de buradan var. Etti sana 7 tane. Bak gayet large bir şekilde çözüyorum. Yardımcı bilgi var mı? Var. O zaman mutlak değerden kurtulacaksın. Bu kadar kolay. 0 ile 1 arası, 1 ile 2 arası diyelim 1,5. 1'den 1,5 çıkınca, yani küçükten büyük çıkınca eksi. Bu ne? 1,5. Yine küçükten büyük çıkınca bu da eksi. Önce şu küçük mutlak değerleri kurtuluyorum. Eksi 1 artı x. Eksi x artı 3. Büyük mutlak değer duruyor. Aha, x'ler gitti. 3'ten 1 çıktı 2. Mutlak değer yine sonuç 2. Tamam mı benim kuzucuklarım? Tamam. A ve B birer pozitif tam sayı. Güzel. A ve birer pozitif tam sayısıyla 1 bölü A ile 1 bölü B de pozitif sayı mıdır? Evet, tam sayı ilgilenmiyor. İki pozitif sayı sayı takla attır. 1 bölü A'nın taklası A, 1 bölü B'nin taklası B. O zaman aradaki eşitsizliği de takla attıracağım. A B'den büyük. Bitti. A B'den büyük ikisi de nasıl sayı? Pozitif tam sayı. O zaman burada ne? B, A. Bakın büyük olan hangisi? A. Küçükten büyük çıktı. Eksi. İki pozitifin toplamı pozitif. O zaman bu eksi B artı A. Şu eksi içeri dağıt. Böyle. Yani sonuç ne çıktı? Eksi 2 B çıktı benim kuzularım. 8. sorumuzda ne diyor? A artı B toplamı C'den küçük. Şimdi A'nın mutlak değeri 2'ye eşitmiş ya. O zaman ben diyorum ki A sayısı ya eksi 2'dir ya artı 2. Tamam. B sayısı ya artı 4'tür ya eksi 4'tür. Tamam. C sayısı da ya eksi 6'dır ya da 6'dır. Şimdi şu eşitsizliğin sağlanmasını istiyorum. Şimdi C'yi eksi 6 aldım. Tamam. C'yi eksi 6 alınca şuradaki değerlerden öyle değerler vereceğim ki toplamları eksi 6'dan küçük olacak. Bakın eksi 2 ile eksi 4'ü alsam eşit oluyor, sağlamaz. Eksi 2'ye artı 4'ü alsam artı 2 oluyor, sağlamaz. 2 alsam 2 eksi 4 eksi 2 oluyor, sağlamaz.
2'ye 4'ü alsam 6 oluyor, sağlamaz. Yani C eksi 6 iken hiçbir şey sağlanmadı. Bir de C'nin 6 olduğu durumu inceleyelim. Tamam. Önce eksi 2, A'nın eksi 2 olduğu yerde B ya eksi 4'tür ya da artı 4'tür. Eksi 6 6'dan küçük müdür? Evet. O zaman buradan eksi 6 geldi. Eksi 2 ile artı 4'ün toplamı artı 2 6'dan küçük müdür? Evet. Başka artı 2 iken bu eksi 4 olur. Toplamları eksi 2. Evet. Bu 2 iken bu 4 olur. Toplamları 6 6'dan küçük müdür? Hayır. 6 6'ya eşit ama eşitlik yok. O zaman bu üçünün toplamından ne geldi kuzularım? Cevabımız eksi 6 gelmiş oldu. Tamam mı kuzum? Tamam canım. Mutlak değerli denklem. Mutlak değerli denklem kolay iş. Mutlak değerin içindeki sayıyı bir kere 4'e, bir de mutlak değerin içerisindeki ifadeyi eksi 4'e eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 4x eksi 16. 4x'i yalnız bırakıp eksi 16'yı diğer tarafa sallayınca artı 19. X değeri 19 bölü 4. Tamam. Yine içler dışlar çarpımı yapıyorum ama eksi 4 ile çarptığım için eksi 4x artı 16. Eksi 4'ü bu tarafa atayım artı 4x. 3'ü öbür tarafa atayım 16 eksi 3. 4x eşittir 13. X eşittir 13 bölü 4. Bunları toplayın diyor. Toplarım 19 bölü 4, 13 bölü 4, 32 bölü 4 eder sana 8. Tamam mı canlarım, ciğerlerim, bir tanelerim? Tamam dediniz. O zaman devam ediyoruz. 10. Fark eden bir şey var mı? Yok. Yine ne var? Hem altta mutlak değerli denklem. Hem altta x hem üstte x fark etmez. İşlem aynı. 2x artı 1 bölü x eksi 2 eşittir 1 bölü 3. Bana kaba diyor. Bak aslında ben kaba değilim ha. Ben normal şeyde de anlatabilirim. Bak şimdi nasıl anlatıyorum göstereceğim. Sevgili öğrencilerim, 2x artı 1 bölü x eksi 2'yi 1 bölü 3'e eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yapınca, tabi burası 1 bölü 3 olduğu için özür dileyerek buranın eksi 1 bölü 3 olduğunu söylüyorum. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. 3 kere 2 6x artı 3 x eksi 2 oldu. Artı x eşitliğin diğer tarafına, artı 3'ü de eşitliğin diğer tarafına attım. Buradan 5x'e eksi 5 buldum. X değerinde eksi 1 olarak bulmuş olduk.
Bu taraftan arkadaşlar 3 kere 2 6 6x 3. Eksi 1 ile çarpınca eksi x artı 2. Eksi x eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Artı 3'ü de diğer tarafa attım. 7x eşittir eksi 1'den x değerini eksi 1 bölü 7 buldum. Bunların ikisinin çarpımı sorulduğu için eksi 1 ile eksi 1 bölü 7'nin çarpımından artı 1 bölü 7 gelir sevgili öğrencilerim. Doğru cevabımız hangi seçenekte var? C seçeneğinde var. Tamam mı? Ya gördün mü, gerektiğinde gayet ben kibar bir şekilde de anlatabilirim. Tercih sizin. Ama ben böyle takılmayı seviyorum. Şimdi iki tane mutlak değer var. İki tane bak. Biri x'li biri y'li. Fark etmez. İşlem aynı. Biz eski moda dönelim ya, öyle çok şey olmuyor. X artı 3 ile eksi 3 arasındadır. Tamam. Y artı 1 4 ile eksi 4 arasındadır. Ha, ısrar eder o şeylere yazarsanız hocam illa böyle kibar tonda İstanbul Türkçesiyle anlatın derseniz öyle anlatırım. Ama ben böyle de hani hangisi bak tercih edenler olursa öyle yapabilirim. Hadi bakalım. Artı 1'i diğer tarafa atıyorum. Eksi 5 y eşittir 3. Tamam. X artı y'nin tam sayı. Hocam burada tam sayı diyor, değer vereceğiz. Aha, öyle bir şey olur mu ya? Başta x y tam sayı derse değer vereceğiz. Burada toplamları mesela x ile y tam sayı olmayıp da toplamları tam sayı olur mu? Olur. Mesela x'i alalım 1.8, y'yi alalım 2.2, topla tam sayı oldu. Bak sonucun tam sayı olması ayrı, x ve y'nin tam sayı olması ayrı. Buna dikkat edelim. Şimdi o zaman taraf tarafa topluyorum. Bunu sildim. Eksi 3, eksi 5, eksi 8, x artı y eşi 6. Toplamını soruyor. Tamam. Eksi 7 var, eksi 6 var, eksi 5 var, eksi 4 var, 3 var, 4 var, 5 var. Şimdi bak şu eksiler şu artıları götürür mü? Evet. Yalnızca eksi 6 ile eksi 7 kalır mı? Evet. Toparlarsam eksi 13 olur mu? Evet. O zaman cevabımız neymiş? 11A seçeneğiymiş. Gelelim diğer sütunumuzdaki 12. sorumuza. Yine bir tarafta mutlak değer var ama diğer tarafta mutlak değer yok. Fark etmez. Çözüm aynı. 2a eksi 1'i bir kere a eksi 3'e, bir kere de bunun eksilisini eşitliyorum. Sakin. Sakin sakin, el titremeden, kalbimizi atmadan yavaş yavaş. At bu tarafa a, at bu tarafa artı 1. Korkma yok. O bizden korksun. A eksi 2.
Bu tarafa atıyorum 3A eşittir 4. A eşittir 4 bölü 3. Tamam. Hemen doğru seçenek B dersek olmaz. Niye? Ne yapacaktık? Bir tarafta eşitlik var, bir tarafta yoksa sağlama yapmayı unutmayacağız. Eksi 2 buraya yazarsam eksi 2, eksi 3 daha eksi 5 negatif. Olmadı. Sonra 4 bölü 3'ü buraya yazarsam 4 bölü 3'ten 3 çıktı. O da negatif. Bu da olmadı. Eksi olmadı. Olmadığına göre cevabımız bir boş küme olur kuzularım. Tamam mı? Tamam. Geldik diğer bir sorumuza. Diyor 2. A sayısı neymiş? Şekilde gösterilmiş. Yani A sayısının 2'ye olan uzaklığı. Yani ne demek? Şu uzaklık. Bunu nasıl gösteriyoruz biz? A'nın 2'ye olan uzaklığının mutlak değeri diyoruz. Bu kadar ya. O zaman diyor ki A'nın 2'ye olan uzaklığının mutlak değeri neye eşitmiş? A bölü 3'e eşitmiş. O zaman buradan A eksi 2 eşittir A bölü 3'ten. 3A eksi 6 eşittir A. Buradan 2A eşittir ne çıktı? 2A eşittir. Bir dakika. 3A 6. Burası A. 2A eşittir 6'dan A eşittir 3. A'nın alacağı değerlerden biri 3 mü? Tamam. Diğeri de ne yapacaktık? A eksi 2 eksi A bölü 3 eşitleyecek. İçler dışlar 3A eksi 6 eksi A. 4A eşittir 6'dan A eşittir 6 bölü 4 yani 1,5. Ama A 2'den büyük olacaktı. Dolayısıyla bu 1,5 işimize yaramaz. A değeri kaçmış? 3 mü? Tamam, tamam. Hevam, hevam. Şimdi geldik diğer bir soruya. A ve B neymiş? Reel sayıymış. Çözüm kümesi aşağıdaki şekilde verilmiş. Tamam. Ne yapıyorum? X eksi A küçüktür 5'ten büyüktür eksi 5'ten. X küçüktür 5 artı A'dan. X büyüktür A eksi 5'ten. Çözüm kümesi bu değil mi? O zaman B burası. Burası da nedir? 12. O zaman buradan A kaç çıkar kuzularım? 5 artı A'yı 12 eşitlersen A 7 çıkar. A yerine 7 yazarsan B de kaç çıkar? 2 çıkar. Zaten bizden de ne istiyor? B'yi istiyor kuzucuklarım. Tamam mı? Tamam. Devam mı? Devam. Şimdi neye geldi sıra? Neye geldi? Neye geldi? Diğer teste geldi. Diğer testimizin birinci sorusunda hocam geometri bilgisi var. Evet. Matematik geometri iç içe öyle olmaz. Kural ne?
Kural çok basit. Ne kadar büyük açı olursa açının karşısında o kadar büyük kenar olur. Açıyı küçültürsen kenarda ne olur? Bak küçülür, şuraya bak küçülür. O zaman diyorum ki 130 30 ise nedir? 20. Bu koca açının karşısında koca kenar olur. Yani en büyük kenar A. Sonra 30, sonra C. O zaman buna göre şimdi diyor ben ne yaptık? Bilgiyi biz bulduk. Hazıra konmadık, bulduk. Ha, tamam. Küçük şey büyükten küçük çıkar artı. Büyükten küçük çıkar artı. C eksi B küçükten büyük çıkar eksi. O zaman birinci aynen. İkinci aynen ama şu eksiden dolayı eksi A artı B. Bu ikincisi de eksiden dolayı çarpıyorum. Eksi C artı B. Giden sağlara bakalım. A'lar gitti. 2 tane B, 2 tane C kaldı. Doğru seçenek A seçeneği oldu. Tamam mı canlarım, cügellerim? Vay size ben neydi bizim köyde öyle derler. O kurban olurum sen o yana ol. Hele bak nasıl çalışır. Görürsen elin oğlunu sen görür müsen? Ha, şu var ya şu Hasanların oğlu var ya, o gece gündüz ders çalışır ders. Hele burada oturmuşsan telefonla uğraşırsın. Ama bu lafları çok duyacaksınız değil mi? Hep aynı bunlar. Bak bak bugün kaç saat ders çalıştım. Sabahtan beri o telefonla oynadım. Akşam baban diyeceğim. Gur. Baban diyeyim de sen güzel dayağını ye. Bu da yine duyacağınız laflardan biri. A bir sayma sayısı olmak üzere mutlak bu kare içindeki A ifadesi A olan negatif tam sayıdan küçük en büyük tam sayı. Yani 4'ün negatif değeri eksi 4, bundan küçük tam sayı ne var? Eksi 5. Tamam. 2'nin negatif değeri eksi 2, bundan küçük ne var? Eksi 3. 11'in negatif değeri eksi 11, bundan küçük olan ne var? Eksi 12. O zaman toplarsam eksi 15. Gördün mü? Ha? Bak çalışırsan nasıl yapırsan gördün mü? Çalışmazsan tabii ki olmaz. Ya. Anam millette talih var. Elin uşağı öyle çalışır öyle çalışır ki. Bizim de yalnızca avda masanın üstünde bir şeyle ağzını gözünü oynatır. Vallahi billahi. Hani. Şimdi yine bak soruyu bile okumuyorum. Biri A, T A kadar, biri T B kadar çalışıyorum. Önce ben soruyu okumayayım. Boş ver. Şimdi önce şu eşitsizliği yapayım. T A'dan 25 ile eksi 5 arası, TB eksi 12, 8 de eksi 8 arası.
A kamyonu ne kadar taşıyormuş? 25 ile 15 ton arası taşıyormuş. B kamyonu ne kadar taşıyormuş? 20 tonla 4 ton arası. Şimdi diyor ki buna göre ton türünden seçeneklerde verilen yüklerden hangisini iki kamyonda taşıyabilir? Tamam. 25 kiloyu A taşır mı? Yok. Çünkü eşitlik yok. A taşımıyorsa bitti. 23 kiloyu A taşır, problem yok. Ama B'ye vurdum mu çöker. Çünkü 20 kiloya kadar çalışıyor. 20 ton. C 20'yi taşıyor mu? O da taşıyor mu? Eşitlik yok. 18'e bak şimdi 18'e. 18'i A taşır mı? Taşır. B de taşır mı? O da taşır. Ama 14'ü ne yapmaz şu A taşımıyormuş. A 14'ü taşımıyormuş. Tamam mı? Tamam. Oy kurban olum sihen. Heh. Tamam mı? Geldik domates, patlıcan, fasulye, biber, tezgah. Bak bunu da öğrenin. Hayatın ne göstereceği belli olmaz. Yani ileride biliyorsun üniversiteyi kazanamazsan, çalışmazsan hani o 3 harfli marketlerde bol bol domates, salatalık satarsın. Onun için çalış. Yani iş şimdi o zaman deyince millete kızma. Şimdi çalış, onları kızdırtma ya. Anam bundan hiçbir şey olmaz. Ha, o eline bir 3 kilo domatesi versem satıp gelemez derler yani. Ha, devam. Şimdi ne diyor? Birer kilo alacağım. Aldım. 2 artı 8 artı 12 domatese verdim. A eksi 20'yi de salatalığa verdim. Fatura kaç lira tuttu? Bilmem şu kadar tuttu. Tamam mı? Şuraya yazalım. Buraya yazalım. Şimdi diyor ki bunun alabileceği en az kaç lira ücret? Bu ücret en az kaç lira? Şimdi iki tane mutlak değer olunca bunun alabileceği en küçük değeri bulunca ne yapıyorduk? İkisini de sıfır yapan değerleri yerine yazıyordum. Ha? İşte kurban olayım sen. Bütün benim dediğim de o. Şimdi ne yapacağım o zaman kuzum ben? Şimdi bunu sıfır yapan değer kaç? Eksi 4. Yazıyorum eksi 4'ü yerine. Burası 0. Burada bir 12 var. Buraya eksi 4 yerine yazıyorum. Eksi 24 mutlak değeri 24 etti 36. Tamam. Buraya göre 36. Diğer değer 20. Şurayı 0 yapan değer 20. 20'yi yerine yazıyorum. 2 kere 20 40 48. Oo, 48 buradan geldi. 12 0 60. En az ücreti sorduğuna göre neymiş kuzularım? 36'ymış. Tamam mı canlarım, ciğerlerim? Aferin size. Bu ağaç mı? Üç boyları. He, bu daha kolay. En büyüğün hangi ağaç? C. Sonra B, sonra A. Yine küçük büyük meselesi. Ne olacak? Küçük büyük. BC küçük büyük. AC çok küçük büyük. Hepsi eksi.
O zaman eksi A artı B, eksi B artı C, eksi A artı C. B'ler gitti. Yine 2C eksi 2A kaldı. Benim kuzularım, canlarım, ciğerlerim, bir denelerim. Tamam mıdır? Tamamdır. Geliyoruz. Nereye geliyoruz? Aha, yine üniversitede çıkmış olan bir sorunun hafif bir benzeri soru. Hava durumu sorusu. İlk çıktığında meşhur olmuştu. Spiker varmış. Hafta boyunca sıcaklığı eksi 2 derece olmuş. Havalar iyi olacakmış. Hava ne olacakmış? 8 ile 10 derece artacak. 8 artarsa 6 derece olur. 10 derece artarsa 8 derece olur. Yani hava sıcaklığı 6 ile 8 arasında olacak. Bunu tespit ettik mi? Tamam. Mutlak değer bunlardan aşağıdaki mutlak değerden hangisi bunu ifade ediyor? Mesela diyelim ki kolay, mesela şunu yapalım. Bunu nasıl yapacağım? X eksi 10 artı 2 ile kaç arasında diyeceğim? Eksi 2. Onu her iki tarafa at. 12 ile ne diyeceğim 12 ile 8. Oldu mu? Olmadı. Şimdi onu bu tarafa attığım için şöyle düşüneyim. 6 ile 2. 6 2 daha 8. Tamam. Eksi 2'ye bu tarafa atarsam 4. Olmadı. 8'i bu tarafa attım 9. Olmadı. 7'yi bu tarafa attım 8. Bak 7'yi bu tarafa attım 8. Eksi 7'yi eksi 1'in tarafına attım 6. Aha benim aradığım B'ymiş. Tekrar yapayım görmediyseniz. X eksi 7 1 ile ne arasında? Eksi 1. Salla diğer tarafa 8. Salla bu tarafa 6. Gördün mü? Gördün. Şimdi alttaki soruda yine aynı mantıktan bir soru. 120 kilometre giderken diyor. Ağır vasıta aracının arkasından giderken güvenli sürüş için hızınızı 30 ile 40 kilometre saat azaltmanız lazım diyor. Ha, aman Allah'ım. Yani var ya bu hız meselesi Türkiye'de çok önemli mesele. Yani hız yapacağım diye Allah muhafaza. Özellikle kamyonların, tırların, ticari araçların sağından solundan gidiyorsanız dikkat ediniz. Şimdi 120 ile gidiyorsan diyor 30 azaltırsam 90, 40 azaltırsam 80. Hızım yani 90 ne arasında olmalı? 80 arasında olmalı. Bunlardan hangisi bunu veriyor? 85'i bu tarafa at 200. Oo, çok fazla. Bunu bu tarafa at 90. Ha olabilir. O zaman şuna bakayım. X eksi 30, 30 60 artı 30. Burada da ne olacak? Eksi 60 artı 30. Ne oldu? Eksi olmadı. Negatif. Buna bakayım. X eksi 85 artı 5 ile eksi 5 arası. X buradan atıyorum bu tarafa 90 ile 80 arası. Aha benim aradığım otomatikmen buymuş.
Şimdi kuzularım ne geldi sıra? İki tane soru kaldı ama o sorular ne? Yine çıkmış olan soru. Ben şimdi buraya kare kodu koyuyorum da hocam diyor telefonda ben kare kodu tekrar kendine nasıl okutacağım? Ya ben bunu görün yani böyle var diye koyuyorum. Ha, burada kare kodu var. Aslında yapmamı istediğim nedir kuzularım? Bak şu kitap sizde var ya. Var. Bu kitabın en arkasında da görünüz kare kod var ya. Var. Bunu okutunca bu kare kodda o soruların çözümleri, hatta bu testteki diye soruların tamamının çözümleri burada nedir? Mevcuttur. Ama kare kodda okuyup da bulaşamayacağınız şey nedir kuzularım? Abone olmaktır. Yani lütfen artık şu abone işini çözelim bak. Yani bu kadar gayret ediyoruz. Madem siz de abone olun. Abone olunca ne olacak diyorsun? Ya böyle yani motive oluyor insan. Yoksa yani şimdi bak ben demeyeceğim de yani ben ticari olarak demiyorum yani. Ben motive olabilmek için abone lazım. Hadi bakalım kuzularım. Hadi bakalım bekliyorum sizi.